Şöyle sorayım ben. Şimdi bir sürü belediye başkanı saydınız.
Evet.
Şimdi tabii her birinin mutlaka Ayvalık'a bir katkısı olmuştur. Sizce o koşulları da düşünerek
Evet.
o çalıştığınız yıllarda Ayvalık'a gerçekten e, katkısı olan e, belediye başkanı bence budur diyebileceğiniz var mı?
Var. İzzet Aygüner.
Hı.
İzzet Aygüner, İzzet Ay, İzzet Aygüner on on iki bin dokuz yüz yetmiş üçte göreve başladı.
Neden mesela? Neler yaptı İzzet Aygüner?
on üç dokuz bin dokuz yüz seksende görevi bıraktı. Yani yedi yıl gibi.
Ne gibi sorunları vardı Ayvalık'ın, neler yapıldı?
Şimdi tabii tabii şimdi belediye reisi demek, belediye reisi demek belediye yöneten adam demek değildir. Belediye reisinin iyi bir kadrosu olması lazım. İyi bir muhasebeci, iyi bir fen işleri müdürü, iyi bir itfaiye amiri, iyi bir zabıta amiri yoksa sıfırdır belediye reisi. Bir de ayrıca belediye reisinin dört dörtlük belediye meclis üyesi olacak. Şimdi İzzet Aygüner'in, İzzet Aygüner C H P'den de İzzet Aygüner, İzzet Aygüner belediye reisi olduktan sonra ilkokul diplomasını aldı.
Hangi partidendi o?
Ama İzzet Aygüner'in bir kadrosu vardı. AYVALIK öyle kadro bir daha görmesi mümkün değil.
Mesela birkaç tane isim saysak.
Mesela Kırlangıcın sahibi Cumhur Sevinç Özer, İbrahim Buldanlıoğlu, Cafer Cengiz, Nihat Ezer, e, Eczacı Zeki Önen, Avukat Vefik Vartu e, gibi Ayvalık'ın popüler insanı, hep popüler insanları. Bunlar İzzet Aygüner'i o, o on iki sene orada görev, görevde tuttu.
Ne yapıldı o yıllarda?
Bir de bir de bir de İzzet Aygüner laf dinleyen bir adamdı.
Neler yapıldı mesela?
Yani ben diktatörcü değil, yani ben reisim, istediğimi yaparım değil dedi. Yani belediye meclisinin ve belediye encümeninin verdiği kararlara uyuyordu. Şimdi belediye encümeninde haftanın iki sefer belediye encümeninde toplantıları var. Belediye encümeni, belediye encümen kararı olmadan belediye reisi hiçbir iş yapamaz. Hiçbir iş yapamaz. Hiç Türkiye'nin hiçbir belediyesi encümene geliyor. Encümende belediye reisi ve seçimde gelmiş ki kişi üç. Yazı İşleri Müdürü, Muhasebe Müdürü, Fen İşleri Müdürü, Zabıta gibi gibi yedi kişilik, sekiz kişilik kadro var. Bütün istekler oraya geliyor. Orada müzakere ediliyor. Sonra parmak kaldırılıyor. Hangi parmak fazla kalıyorsa, kalkıyorsa o evrak üzerine o karar veriliyor.
Siz de girebiliyor muydunuz o toplantılara?
Tabii ben, tabii ben yirmi, yirmi dört sene encümene üyeliği yaptım.
Tabii ki müdürsünüz. Ne, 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 hangi sorunu çözüldü Ayvalık'ın? Mesela ben hatırlıyorum kanalizasyon. Doğru mu?
Evet, evet.
Ee, nasıl bir ortam vardı? Ee, hangi şekilde oluştu olaylar?
E şimdi tabii, şimdi çok, çok şimdi şeyler, eksiklikler var ama tabii bu iş paraya dayanan bir iş yani.
Kaç yılıydı?
Bu benim dediğim zaman şimdi bütçe diyelim ki o zaman yirmi bin liraydı. Şimdi iki yüz bin lira bütçe.
Hı hı.
Anlayabildiniz mi? E şimdi tabii imkanlar daha fazladır gibi, evet. E, bir de mesela İller Bankası'ndan toplanan paralar var. Onları belediye, şeyin, belediyeden İller Bankası'na borcu vardır. İller Bankası sana isterse o parayı gönderiyor, isterse gönderiyor. Senin siyasi görüşüne göre işlem yapıyor yani. Evet. Böyle zorluklar da oluyor yani.
Yani bir kanalizasyonu anlatalım. Yani başka hangi sorunlar vardı ve neden o İzzet Aygüner başarılı oldu bu kadronun dışında? Yani hangi sorun çözüldü Ayvalık'ta?
İşte İzzet Aygüner zamanında ne bileyim daha disiplin vardı. Mesela bir çarşıdan bir alışveriş yapıyordu ayniyat memuru, parasını trak diye ödeniyordu. Belediye memurları gün, maaşını günü gününe alıyordu. Emekli olanlar kıdem tazminatını günü gününe alıyordu. Şimdi ben geçenlerde bana bir adam geldi geçen sene, evvelki sene. Burada amelelik yapıyor. Park bahçıvanıymış. Adam iki senedir kıdem tazminatını alamıyor. Var mı öyle bir şey ya? Bugün emekli olan işçinin sen kıdem tazminatını ödemek zorundasın ya. Bütün bütün masrafları keseceksin. Önce o adamın parasını vereceksin.
Şimdi o insanlarla alakalı bir şey.
Abi.
Ben yatırımlarla alakalı düşünüyorum. Yani Ayvalık'ta şu yatırımlar olmuştu. Ayvalık bir başka oldu atıyorum o günlerde diyebilecek miyiz?
Vallahi ne bileyim ya, ne bileyim ne diyeyim sana.
Ama kanalizasyon o yıllarda değil mi? İzzet Aygüner zaman.
Evet, evet.
Dere kapatılması.
Dere kapatıldı. Yok, dere kapattığımız Avni Baskın zamanındaydı.
Avni baskın zamanında başka neler yapıldı mesela?
Evet. Vallahi.